Tam 91 saat sonra. Ümitler tükenmişken dün sabah saatlerinde biz de hazırlık yapıyorduk. Yayın hazırlığı yapıyoruz. Cihazlarımızı vesaire. Toz toprağın içindeydik bu arada. Yani enkazın hemen yanı başındaydık. Diğer basın mensupları gibi. Eşyalarımızı koordine ediyoruz. İşte bir taraftan siliniyor eşyalar, bir taraftan kurulmaya çalışılıyor vesaire vesaire. Bir alkış sesi geldi. Aman Allah'ım diye içimizden geçtik. Önce bir sessizlik tabii ki. Sonra bir alkış sesi. Anladık. 3,5 yaşında Ayda bebeğimiz. Gözyaşları sel oldu. Biz o ana tanıklık ettik. İşte sedyeye bağlanmıştı, çıkardılar. Ambulansa hemen getirdiler. Ambulansın kapıları hemen kapandı zaten. Damar yolu açıldı, serum bağlandı vesaire vesaire. Daha sonra ambulans hızla Ege Üniversitesi'ne doğru gitti. Şimdi kurtarılma anının görüntüleri, daha sonra o anı yaşayan kahramanlarla baş başa bırakayım sizleri. Bir daha yaşayalım onları.
Daha çalışıyor. Yok, çok şey yapmadım. Yok. Aç.
Bir saniye dur, çıkma. Maskeyi tak, tak maskeni. Çocuğa maskeyi tak.
Bunları almamız lazım.
Güzelim. Bir tanem. Tut elini bakayım, bir daha tutmuştun ya. Aferin sana.
Ya arkadaşlar çalışamıyoruz ki.
Aferin benim güzelime. Ben senin yanındayım, ayrılmayacağım, tamam mı? Durumun nasıl? İyi. Kaça okula gidiyor musun? Okula gidiyor musun? Kaça gidiyorsun? Bir. O zaman sayı saymayı öğrenmişsindir sen.
Şeyi boşaltmayalım. Bunları al abi, bunları al.
Bakayım. Bak yukarıda çok baskı var.
Bunları al.
Atıl. Atıl.
Kova, kova ver.
Aa, senin ellerin çok güzelmiş.
Önce şuna bir boşalt bak, tozlar.
Atıl, atıl, atıl. Yukarıdan toz geliyor bak öbür taraftan.
Tamam, sakin. Sakin, toz geliyor. Toz geliyor.
Bir ses duyduk. Ondan sonra koordinasyon merkezine haber verdik. İnsansız müdürümüze ses sağlandı zaten. Ekip arkadaşlarımızla beraber aşağıdan gelen sesin ben buradayım diyordu. Sonra biz yanına indik haber verdikten sonra. Ya küçük bir delik vardı zaten. O delikten aşağı baktığımızda küçük bir yer gördüm ben önce. Kafamı içeri soktuğumda Ayla'nın yüzü hafiften karanlıkta kaldığı için görünmüyordu ama elini uzatıyordu. Tek şeyi su istedi ilk başta. Çok susamıştı. Ben onun sağlık durumu merak ettiğim için hani çünkü göremiyordum. Karanlık bir yerdi. Enkazın altında sıkışmış mı sıkışmamış mı onları şey yaptık, baktık. Benden tek isteği ayran ve su oldu o dönemde. Karnının açık açıkmanı sorduğumda sadece ayran istediğini söyledi. Sonra Koordinasyon merkezi bize sağlık ekipleri yönlendirdi. Gereken ilk yardım yapıldı. O yaşam boşluğu oluşturan fırın ve dolabın arasında AFAD ekipleriyle ve diğer bize yardımcı olan JAK ekipleri, STK'larla birlikte alanı boşaltıp aile ve sağlık ekiplerini teslim ettik.
Yani insan ayakta durmakta zorlanıyor tabii. Ayda bebek annesiz artık. Annesi Fidan Gezgin. Cansız bedenine ulaşıldı. Artık Ayda annesiz. Şimdi buna sebep olanların, bu işte dahli bulunanların nasıl vicdanı rahat olacak? Akşamları nasıl uyuyacak? Kendi çocuklarının yüzüne nasıl bakacaklar? Kendi çocuklarının yüzüne nasıl bakacaklar? Bunun gibi 114 cam var. Bir tane fotoğraf yayınlıyoruz ama bak bu tablo yok artık. Bu tablo yok. Bir görüntü girin.